Selamlar dostlar, merhaba YouTube. 2021'de alınır mı serimizin yeni videosuyla karşınızdayım. Bugünkü konuğumuz iphone 6. iphone 6 2021'de alınır mı alınmaz mı? Son kullanıcı testlerinde ne gibi sonuçlar bize sağlıyor? Bütün testlerini yapacağız arkadaşlar hep beraber. Sıcaklık testine, pil testine, oyun performansına, kamera testine, her şeyine bakacağız. Bizim için teknik detaylar önemli değil. Bizim için son kullanıcı noktasına, yani siz bu telefonu şu an aldığınız zaman ne göreceksiniz, neyle karşılaşacaksınız, nasıl bir kalite sizi bekliyor, bunu görmek. Eğer hazırsak önce intro, sonra video. Evet dostlar, iPhone 6 ile şimdi test masamıza geçtik. Bu telefonun menü geçişlerini test edeceğiz. Oyun testini yapacağız. Antutu testini yapacağız. Fotoğraf testini yapacağız ve en son fiyatı hakkında bilgiler vereceğim size. Son bir değerlendirme yapacağım. Videomuzu bu şekilde ilerleteceğiz. Zaten daha önce de bu serinin diğer videolarını izlediyseniz bu serinin böyle ilerlediğini bilirsiniz dostlar. İlk önce bir menü geçişlerine bakalım. Herhangi bir uygulama açık mı? Hayır, değil. Bir FaceTime'e girdim. Hemen girdi. Takvime giriyorum. Aynı şekilde. Fotoğraflara giriyorum. Daha önce biraz fotoğraf çektim. Aynı şekilde. Kameraya giriyorum. Ön kamerayı açıyorum. Hızlı bir şekilde geçiyor. Maillere girdim. Bu arada mailim kayıtlı değil için ondan dolayı rahat giriyorum. Saat uygulamasına, yani bildiğiniz bütün uygulamalar hızlı bir şekilde giriyor. Zaten iPhone'un en güzel yanı da bu. Kendi arayüzünde asla kasmıyor. iPhone 5s bile kasmıyor arkadaşlar. Şimdi eğer hazırsak bir Antutu'ya girelim. Bir testimizi yapalım. Sanırım Antutu düzgün çalışmayacak arkadaşlar. Donuyor çünkü. Bakalım bir. Evet, yine aynı hatayı verdi. Antutu iPhone 6'da çalışmıyor dostlarım. Bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi oyun testimize geçelim. Oyunu başlatalım. Başlatırken de bir sıcaklığımızı ölçelim arkadaşlar. Telefonumuz şu anda 36.2 derece. Bu arada ben bu telefonu birazcık kullandım. Ondan dolayı da birazcık sıcak olabilir. Çünkü oyunun güncelleştirmelerini falan indirdim daha öncesinde. Daha bir %8'lik de şarj bitmiş. Bundan dolayı gene de biz bir bakalım ne durumdayız. Tam oyuna girerken zamana basacağım. Yani şu an oyunu açtık ama oyunun içine girdiğimizde bakacağım. Ve %91'deymiş şarjımız. Oyun bir açılsın. Daha sonra devam edelim. Evet, oyunumuz açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi oyuna başlaya tıklamadan önce ilk önce bir şarjımıza bakalım. %90 ve 51 geçe tıkladık. Biz genelde 10 dakika oynuyoruz. Yani saat gece 1'de. Bu saate göre tabi bu saat yanlış. 12.51 değil saat.
Sıcaklığımıza tekrardan bakıyoruz. 35 derece, 35.3 derece arkadaşlar. 35.3 derecedeyken başlatıyoruz yani oyunumuzu. Şimdi başla dedik. Tekrardan bir saatimize bakalım. 12.52'de yani 02'de 13.02'de bu videoyu bitireceğiz. Daha doğrusu oyunumuzu bitireceğiz. Ses aşağıdan geldiği için buraya eli koyduğumuz zaman sesi kesiyor arkadaşlar. Bunda yukarıda ses gelme diye bir şey yok. Sadece aşağıdan geliyor. Evet, oyun açıldı şimdi. Şu an için akıcı. Bir ayarlarımıza bakalım. Ne ayarlarımız varmış. Bu arada ben her seferinde söylüyorum. Bu PUBG Mobile'i pek iyi oynayamıyorum. Evet, kare yazı sadece ortaya kadar var. Yani tahminim 30 FPS civarı bir şeyde kalacaktır. Fazlasına gitmez. HD seçebiliyor muyuz? Hayır. Akıcı veya dengeli seçebiliyoruz. Tamam dedim. Bakalım. Belki de bu pek iyi oynatmaya da bilir arkadaşlar. Ama 6S'te görmüşsünüz zaten herhangi bir problem olmadan oynanıyordu bu oyun. Takımdakileri bir takip edelim. Evet, çok güzel bir yere indirdi gerçekten. Oyunda ufak tefek takılmalar var. Sanırım araba kullanırken daha da çoğalacaktır bu. Bir araç bulsaydım daha iyi anlayacaktık tabi de. Bu arada ben bunu ilk başta motor sandım. Şurada bir araba var sanırım. Görüntü berbat ya, göremiyorum resmen. Ama kasma yapmadı motor kullanırken derken yanlışlıkla ateş açtık. Sağ sola yapmak çok zor. Gerçi bu motordan kaynaklı da olabilir. Hemen şuradan bir uçma denemesi yapalım. Çok iyi uçtuk. Şunu net söyleyebilirim ki kesinlikle oynanmaz. Çok donuyor. Yani oynarsın da öylesine. Yok işte ben oynayacağım bu oyunu sürekli. Şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Öyle bir dünya yok. Evet, dondu.
Bir oradan saldırıyorlar, bir buradan. Bunların hepsi bir de bot yani. Bot olmasa duman olduk. Göremiyorum. Çık ortaya çocuk adam. Evet. Bu katliamdan da çıktık arkadaşlar. Hadi bakayım. Kaç dakika olmuş diye bakıyoruz hemen. 12 dakika olmuş. Hemen çıkalım. Sıcaklığımızı ölçelim. 40.6, 40.5. Evet, çok fazla bir ısı kaybımız yok. 90'da girdik, 80'e indik. 12 dakikada %10'luk bir şarjımız gitti. Bu arada şarjımız %100 olması lazım. Özür dilerim, yani pil sağlığımız. Hemen pil sağlığımıza bakalım. Evet, pil sağlığımız %100. Ve yüksek miliamperli bir batarya var içinde. Ona rağmen böyle bir performans sağladı. Şimdi fotoğraf testimize geçelim. Daha sonra son değerlendirmeye geçeriz. Evet dostlar, şu anda iPhone 6'nın ön kamerasındayız. Sesim ve görüntüm bu şekilde. Dostlar, şu anda da iPhone 6'nın arka kamerasındayız. Sesim ve görüntüm bu şekilde. Herhangi bir harici mikrofon yok. Tamamen telefonun üzerindeki mikrofonlardan ses kaydı alınmış durumda. Evet dostlar, testimizin sonuna geldik. Son bir değerlendirme yapalım. Daha sonra videoyu bitireceğiz.
Bence 2021 yılında iPhone 6 alınır mı? Alınmasa daha iyi ama bunun fiyat bandı 700 ile 1000 lira arasında olduğu için, yani fiyat bandı çok aşağıda olduğu için mecburi durumlarda alınabilir. Ama benim tercihim minimum 6S'ten başlamak veya 5SE'ler var ya, eski nesil olanlar, işte 6S ile aynı işlemciye sahip olanlar, onlar da alınabilir. Çünkü güncelleme alıyorlar. Bu cihazlar güncelleme almıyor. Kamera performansını gördünüz, sıcaklık testlerini gördünüz. Çok böyle aman aman bir fark yok diğer cihazlarla. Hemen hemen aynılardılar ama kamera olarak biraz düşük kalıyor gerçi. Bence bariz farkı oyun konusunda yaşadık. Oyunda birazcık takılmalar yaptı. Ayarları düşürmeme rağmen. Eğer benim için oyun değil, alo desin yeter, arada sırada fotoğraf çekeceğim diyorsanız, bir de iPhone olsun diyorsanız bence gayet yeterli bir telefon. Hem de bu fiyatlara zaten herhangi bir telefon bulabileceğinizi de düşünmüyorum. Dolar kuru da malum yükseldikçe yükseliyor. Şu an 9.70'lerde. Bence alınabilir mi? Yerine göre alınabilir. Ama dediğim gibi minimum 6S düşünün. 6S sizi üzmeyecektir. Üstelik görüntüsü falan hemen hemen aynı. Ama ben fazla para vermek istemiyorum, şu anki bütçem bu diyorsanız iPhone 6 da gayet günü kurtaracak bir telefon. Özellikle güçlendirilmiş batarya taktığınız zaman bence batarya konusunda da sıkıntı çıkartmayacaktır ki kullanan arkadaşım var. İkinci telefon olarak kullanıyor ama günde ortalama bir 45-50 dakikalık telefon konuşması yapıyor ve sürekli WhatsApp'ta bu telefondan. Herhangi bir sıkıntısı yok. Akşamı falan rahatlıkla çıkartıyor. Yani akşam benim 5 gibi falan şarjda takıyor ama o yoğun kullanıyor. Dediğim gibi sürekli bir WhatsApp, sürekli bir telefonla görüşmeler. Ortalama günde 45-50 dakika telefonla görüşüyor. Öyle birisi. 45-50 dakika deyince size az gibi gelebilir ama normalde günlük telefonla konuşma sürenize baktığınız zaman bence gayet iyi. Çünkü bu aramaların birçoğu 20 saniye, 30 saniye deyip kapattıkları aramalar. Genelde işte ben geldim, ben geliyorum ya da işte şu var mı, bu var mı gibi işle ilgili konuşmalar olduğu için bu 100 aramaya falan neredeyse denk geliyor. Belki 100'ü bile geçiyordur, emin değilim. Ondan dolayı bence günü kurtarabilecek bir durumda eğer bataryası yüksek amperliyle değişmişse. Sonuca gelecek olursak alınabilir, yerine göre alınabilir. Alınamaz mı? Yerine göre alınamaz. Sizin ne için ne beklediğinize bağlı bu telefondan performans olarak bu yaştaki bir telefondan bu kadar olur. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın.